Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi belediyenin, Sultangazi Belediye'mize yetişemediği alanlara hani bir şekilde biz de onlara destek amaçlı yardımcı oluyoruz. Buraya da işte biz de buzlama yaptık, böyle hani bir tuzlama yaptık. Sağ olsun, inşallah en kısa zamanda buraya böyle bir temizlemiş halde olacağız yani. Şöyle şuraya bir gösterirsek insanlar, şurası var ya, yani gidiş geliş bayağı bir insanımız burada düşüyorlar. Biz de işte gittik, sağ olsun belediyenin dökmüş olduğu tuzlardan hani aldık, burada biraz faydalandık. Döktük sırf halkımız için, düşmemeleri, kaymamaları için. Elimizde gelen bu. Esnaf yardımlaşma diyoruz ya işte, esnaf olarak biz de elimizde geldiği müddetçe yardım olmaya çalışıyoruz yani. Teşekkür ediyorum.